TV37'den merhabalar sevgili izleyenler. Bugün Tosya'da Kral Döner açılıyor. Kral Döner salonumuz Tosya'ya inşallah güzel dönerleriyle hizmet verecek. Ve Kral Döner'in açılışındayız. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Evet, Kaymakam Bey geldi ve şu anda da Kaymakam Bey'i karşılıyoruz. Evet, açılışı yapmak üzere kurdelemiz kesilecek.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Afu anna ya kerim, afu anna ya rahim. Gafir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Açmış olduğumuz bu işletmeyi hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Bu işletmenin sahibine bol bereketli rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Ülkemizde faaliyet gösteren bütün işletmelerimizi, ticarethanelerimizi her türlü darlıktan, sıkıntıdan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Hasreten bu vesileyle geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere dünyada iyilik ve güzellikler ver. Ahirette de iyilik ve güzellikler ver. Bizleri cehennem azabından koru ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Gelin. Başkanım gel. Sahibi nerede? Hayır, olsun.
Evet, açılışımız yapıldı sevgili izleyenler. Şimdi üst katı gezmek üzere Kaymakam Bey yukarıya salona çıktılar. Evet, yukarıda da masalarımız var. Evet. Evet, Sayın Kaymakamımız, AK Parti İlçe Başkanımız, İş Adamı İsmail Ercan, Emniyet Müdürümüz hepsi buradalar. Sevgili izleyenler, Tosya'mızda her geçen gün iş yerlerimizin yenileri ekleniyor. Şöyle. Evet, işletme sahiplerimizden ve isim hakkını veren sevgili arkadaşımız burada. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. TV37, Haber37 olarak duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Giresun merkezli bir firmayız. Buraya hizmet etmek için geldik. 3 yıl önce kurulan bir firmayız. Hatay usulü çalışıyoruz.
Burada bir yemek sektöründe boşluk olduğunu gördük. Burayı bir iki ay önce keşfetmiştik. Açmaya karar verdik. Güzel bir işletme kurduğumuzu düşünüyorum. İnşallah Tosya'mıza güzel hizmet vereceğiz burada.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz? İsminizi, soyadınızı.
İsim Erdoğan Kara. İsim hakkı sahibiyim Kral Döner'in. Döner'in Kralı, Kral Döner isim hakkı.
Evet. Kaç şubemiz var Erdoğan Bey?
Burada 15. şubemizi açtık buraya.
15.
Evet.
şubeyi Tosya'ya açtınız.
Evet, 15. şubeye. Şu an böyle devam ediyoruz. Batıya doğru devam edeceğiz inşallah.
Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah bol kazançlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tosya'mız adına da bizler çok mutlu olduk. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı işler diliyoruz efendim.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, burada sevgili kaymakamımız burada. Ben şöyle masaya doğru gitmek istiyorum. Onların da duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Kral Döner, isim hakkı sahibiyim, franchise modelimiz. Giresun merkezli bir firmayız. Giresun Kiremit'e bilmiyorum geldiniz mi? Asıl merkezimiz orada. Giresun, firma sahibi Giresun'un Hatay usulü çalışıyoruz. 3 yıl önce orada başlamıştık pandemiden önce. Çok güzel bir yer. Arkadan tünel var, çevre yol ama şehir merkezi daha sakin bir yer. Buraya sorabilirsiniz keşke. Çok güzel. Yazın çok daha güzel burası. Sahil. Trabzon en büyük ilçesi zaten Giresun. İsim hakkı sahibiyiz. Biz franchise modelimiz var. Bayilikler veriyoruz. Burası 15. şu anda.
Evet, duydunuz, 15.
Pandemi döneminde başlamıştık. Pandemi döneminde bu sektör çok kötüydü.
bayisini Tosya'ya açtılar.
Biz de böyle geziyoruz sahayı. Daha düşünecek. Şöyle diyelim aslında, biz bir franchise kendimiz almıştık önceden Kral diye. Sonra bu ismi geliştirerek bu isim üzerinden gittik. Ondan dolayı Kral ismi devam ediyor.
Evet, şu an Kaymakam Bey'e bilgiler veriliyor. Ali Bey kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
İşletme sahibisiniz.
Evet efendim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun efendim. Tosyamız hayırlı olsun.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Sağ olun. Bu arada hayırlı olsun mesajları geliyor sevgili izleyenlerimizden.
Çok teşekkür ederiz herkese. Umarım Tosya'mızla birlikte çok güzel günler geçiririz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, birbirinden nefis dönerlerimiz şu şekilde gördüğünüz gibi servise hazırlar. Tosya'ya hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah hayırlı bol kazançlar Rabbim nasip etsin, utandırmasın diyoruz. Tosya'mız her geçen gün daha da büyüyor, daha da yenileri ekleniyor işletmelerimizin. Evet sevgili izleyenler, Kral Döner'in açılışını gerçekleştirdik Tosya'dan. Şöyle aşağıya inmek istiyorum. Aşağıya inmeden önce tekrar buradan bir görüntü alıp. Sayın Kaymakamım hoş geldiniz. Canlı yayındayız. Yeni bir iş yerinin açılışındasınız. Birkaç kelime alabilir miyiz?
Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yani özetle bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, ilçe başkanımız, AK Parti ilçe başkanımız da buradalar.
Tosya için önemli bir yatırım, gerekli bir yatırım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel şekilde de işletirler. Çünkü Tosya'da biliyorsunuz bazı sektörler sıkıntılı. Bu sektörün de böyle olmaması için elimizden gelen desteği yapmamız lazım. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Yine burada birbirinden değerli iş adamlarımız var. İsmail Bey burada. Azıcık şöyle size merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Tosya'mız adına güzel şeyler yapılıyor İsmail Bey. Siz de önemli bir iş insanısınız Tosya'da. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Burada hem öğrenci potansiyeli hem devlet memurlarının hastane, askeriye, polis, onların da çok rağbet gösterdiği, normal Bahçelievler Mahallesi ailelerinde çok alışveriş yapacağını düşündüğümüz, mülkiyetinde bizim yaptığımız Kral Döner'in buraya gelmesini tabii ki destekledik. Kendilerine hayırlı olmasını, hayırlı bereketli kazançlar sağlamalarını, Tosya'mıza da güzel bir hizmet sunmalarını diliyoruz. Herkese hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Evet, burada yine değerli konuklarımız var. Şöyle kısaca sizden de bir şeyler alabilir miyiz?
Tosya'mız için hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Tosya'mız için hayırlı uğurlu olsun. Çok memnun olduk yani. Teşekkür ederiz yani. Sağ olun.
Sağ olun. Sizler de bir şey söylemek ister misiniz?
Tosya'mıza gerçekten olması gereken bir tat, lezzet, herkese tavsiye ediyoruz.
Evet. Bu arada Mustafa Bey'den de birkaç kelime alalım.
Hayırlı, bereketli, bol kazançlar versin. Allah herkese helalinden kazanmayı, helaline harcamayı, helaline de hayırlarını yapmayı nasip eylesin. Tosya'mız için de hayırlı olsun, bereketli olsun.
Teşekkür ediyoruz. Ve şimdi şöyle aşağıya doğru inelim sevgili izleyenler. Ondan sonra da kapanışımızı yaparız. Afiyet olsun diyoruz. Pırıl pırıl bir salon olmuş sevgili izleyenler. İnşallah Tosya'mız adına da hayırlı olur diyoruz. Şimdi şöyle mutfağımıza doğru gidiyoruz. Evet, burada Erkan Bey var. YouTube organizasyon da burada. Merhabalar Erkan.
Merhabalar ablacığım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Ali Bey'in açılışını yapıyoruz. Geldik.
Ellerinize sağlık.
Size sağ olun.
İnşallah güzel olacak her şey diyoruz.
İnşallah.
Ve şöyle izleyenler,
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
sizlerden de birkaç kelime alabilir miyiz?
Sizleri görmekten aramızda çok mutlu olduk efendim. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimle oldunuz. Tosya halkına, güzel Tosya halkımıza hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bu şekilde sevgili izleyenler, Tosya'mıza güzel hizmetler verecek nefis birbirinden nefis dürümlerimiz burada böyle. İnşallah Tosya'mızda her geçen gün bir yeni deri eklenecek diyoruz. Burada da halkımız eğleniyor. Evet, şöyle tekrar göstermek istiyorum.
Sen mi çekiyorsun abi? Çek çek.
Efendim, sahiplerini kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah hayırlı kazançlar versin diyoruz. Tosya'mıza hoş geldiler diyoruz. Hepsini gönülden kutluyoruz. Hoşça kalın. Hoş kalın. Allah'a ısmarladık.